Hoş geldin. Bugün hepimizin, yani az çok herkesin bildiği, ekranlarda sıkça gördüğümüz bir diziyi konuşacağız. Akasya Durağı. Elimizdeki kaynaklar, hani o meşhur taksi durağındaki karakterleri, başlarından geçenleri bayağı detaylı anlatıyor.
Evet, o şoförlerin ailelerinin maceraları, sürekli tekrar eden o komik, bazen de trajikomik durumlar, kaynaklar bunlara odaklanmış.
Aynen öyle. Bizim de amacımız bu kaynakları şöyle bir harmanlayıp dizinin en unutulmaz karakterlerini, o acayip maceralarını, ilginç detayları senin için özetlemek, biraz daha yakından bakmak.
Hazırsan başlayalım o zaman. Akasya Durağı'na doğru yola çıkıyoruz.
Tamamdır. İlk durağımız tabii ki Nuri Baba. Durağın sahibi. İşte oğlu Mert askere gidiyor, dönüyor.
Sonra o Almanya'daki eşinden yıllar sonra bir kızı çıkıyor ortaya, değil mi?
Evet evet, o var. Bir de aşk hayatı bayağı çalkantılı.
Hatta sonunda birini bulup evleniyor ama o da ayrılıkla bitiyor sanırım kaynaklara göre.
Aynen öyle. Burada ilginç olan şey, Nuri Baba sadece patron değil. Yani kişisel dertleri, arayışları falan da bayağı ön planda.
Kesinlikle. Kaynakların altını çizdiği bir paralellik var ki çok ilginç. Oğlu Mert de babasının bir zamanlar yaşadığına benzer bir şey yaşıyor. Hani şu hasta yakını numarasıyla para koparmaya çalışan sevgili olayı,
Aa evet, hatırladım.
işte babasının kaderini tekrar ediyor gibi bir durum var sanki. Bu baba oğul kader benzerlikleri anlatılarda sık rastlanan bir motif aslında.
Gelelim Sinan'a. Yani Akasya Durağı deyince akla ilk gelenlerden, tam bir köşeyi dönme sevdalısı.
Ah Sinan ah.
Kaynaklar onun maceralarını uzun uzun anlatmış. Mesela büyük ikramiyeyi kazanıyor ama gömlek yıkanınca bilet gidiyor.
O klasik sahne.
Ya da arkadaşıyla para buluyorlar, bu sefer de sahte akrabalar türüyor, parayı kapıyorlar. Hep bir zenginlik hayali, hep aynı hüsran.
Bir de tabii kaynanasıyla olan o meşhur savaşları var.
Olmaz mı? Özellikle karısını aldatırken kaynanasının onu 3G ile canlı yayında yakalatması efsane yani.
Sinan karakteri, yani kaynakların da vurguladığı gibi dizinin komedi damarı, absürtlüğün merkezi resmen. O sürekli başarıp başa dönme hali hem güldürüyor hem de...
Biraz da üzüyor belki, değil mi?
Evet. O kaynana çatışması da sanki Türk aile yapısına dair komik, abartılı bir ayna tutuyor gibi.
Sırada güreş meraklısı Osman Ağa var. Kızının Afrikalı sevgilisi ortaya çıkınca işte orada film kopuyor.
Neler neler yaşanmıştı orada. Babayı ikna etmek için türlü oyunlar. Sahte böbrek nakli mi dersin?
Trakyalı psikopat sevgili numarası mı dersin? Ama kaynaklar diyor ki bütün planları bir Çinli sevgili bozuyor.
Evet, o Çinli karakterin girişiyle işler daha da karışıyordu.
Hatta o Afrikalı damat adayının sonra karıştığı sahte mafya işleri vardı.
Doğru, bir de o vardı ve yine Çinli arkadaş kurtarıyordu durumu galiba.
Aynen. İşte bu dizinin nasıl olayın içinden olay çıkardığını, absürt mizahı nereye taşıdığını çok iyi gösteriyor. Hani farklı kültürlerden karakterler, bitmeyen entrikalar, komedinin dozu hep yüksek.
Kaynaklar şeyden de bahsediyor, bu durumun başka bir yapımdaki benzer bir karakteri hatırlattığına dair bir not düşmüşler. İlginç bir detay.
Evet. Yapım şirketlerinin böyle göndermeleri olabiliyor bazen.
Komediden biraz drama geçelim istersen. Öğretmen Mehmet ve ailesi, onlar dizinin daha çok dramatik yükünü taşıyor gibi.
Kesinlikle. Onların hikayesi bayağı ağırdı. Büyük kızın evlilik vaadiyle dolandırılması.
Ortanca kızın önce yürüme engelli kalması, sonra patron tacizi, evli bir adamla ilişki, yani travmalar bitmiyor.
Küçük oğlanın uyuşturucuya bulaşması. Gerçekten kahkahaların arasında böyle ağır dramlar da vardı dizide.
Mehmet'in ailesi dizinin sadece gülmeceden ibaret olmadığını gösteriyor aslında. Hani dolandırıcılık, engellilik, bağımlılık, taciz gibi ciddi konulara da değiniyor.
Evet, bu ailenin yaşadıkları dizinin alttan alta işlediği o zengin fakir çatışması temasının da bir başka yüzü gibi duruyor.
Tabii daha pek çok karakter var kaynaklarda kısaca değinilen. Mesela kocası intihar edince şoförlüğe başlayan Melahat abla, onun kızıyla yaşadığı o zengin fakir gerilimi.
Karadenizli çaycı Ali Kemal ve karısıyla olan o erkeğe şiddet temalı absürt durumlar.
Sesi güzel ama bir türlü şöhret olamayan Urfalı Seyit. Onun annesi Fato ablanın maceraları da ayrı bir dizi olurdu zaten. Ukrayna'dan gelin getirme çabaları, sonra ağalarla evlenmesi falan.
Haha, Fato Ana efsanesi. Eski kabadayı Duran var, yeni ortak, şair ruhlu, Şıpsevdi Arif.
Kısa süreliğine gelen kadın şoförler vardı, gazeteci falan. Sonra tıp öğrencisi bir şoför geldi.
Bir de tabii durağı sürekli yıktırmaya çalışan ama sonunda evlenen mülk sahibi Mazhar Bey.
Aynen, onu da unutmayalım. Yani bu kadar çok karakter, bu kadar farklı hikaye.
Bu çeşitlilik işte kaynakların da dediği gibi dizinin ne kadar geniş bir yelpazeyi kapsadığını gösteriyor. Özellikle o yan karakterlerin, Fato Ana'nın ya da Arif'in hikayeleri ana akışı bayağı renklendiriyordu.
Kaynaklarda diye şey not edilmiş, bazı yardımcı oyuncuların farklı farklı rollerde tekrar tekrar dizide yer aldığına dair. O da ilginç bir yapım detayı.
Evet, o da sıkça rastlanan bir durum aslında Türk dizilerinde.
Gördüğün gibi yani incelediğimiz kaynaklar Akasya Durağı'nın sadece bir taksi durağı hikayesi olmadığını söylüyor. İçinde ne ararsan var. Aşk, ihanet, dostluk, aile kavgaları, zengin olma hayalleri, dibe vuruşlar, bolca absürt komedi ve tabii ki dram.
Karakterlerin o inişli çıkışlı hayatları, başlarına gelen tuhaf olaylar, bunlar dizinin o kendine has havasını yaratmış gerçekten.
Aynen öyle.
Kaynakların özellikle vurguladığı bir şey var. Karakterlerin ve olayların bazen ne kadar gerçeküstü sınırlara ulaştığı, bu da insanı düşündürüyor tabii. Acaba diyorum bu tür aşırı abartılı, sürekli tekrar eden olay örgüleri bize gündelik hayatın sıkıcılığından bir kaçış mı sunuyor sadece?
İlginç bir soru.
Yoksa farkında olmadan bazı toplumsal gerçekleri belki biraz çarpıtarak, karikatürize ederek ama yine de bize mi yansıtıyor? İşte bu da üzerine biraz kafa yorulacak bir nokta sanki. Ne dersin?